Merhaba arkadaşlar.
Merhabalar.
Bugün yine bir alışveriş videosuyla sizlerleyiz. Ama bu sefer kocamın yüzü gülüyor. Neden acaba?
Evet, çünkü bu sefer eşimin fabrikasından verdiler. Fişi de ondan. <laughs>
Aynen, bu sefer cebinden para çıkmadığı için yüzü gülüyor. Evet, dediğimiz gibi çalıştığımız iş yerinden Ramazan erzak fişi olarak verdiler bu sene.
Allah razı olsun.
Biz de öyle bir alışverişe gittik. Onları çekmek istedik. Baştan eriyeceklerden başlıyorum. Milka kornet dondurma.
Milka'nın.
Evet, oğlan bunu çok istiyordu. Ondan oruçlu diye o gelmedi tabii de sokağa çıkma yasağı var diye. Hayatım alır mısın? Bir de bunu BİM'den aldık. Bir de bu arada bizim fiş... Evet, bunu doldurucuya koysana. Bir de bizim market fişini bu sefer Migros'tan vermişler. Migros epey biraz pahalı olduğu için yani normal bir A101 ya da ne bileyim bir BİM'den falan olsaydı büyük ihtimalle bunun daha fazlasını alırdık ama yapacak bir şey yok. Onlar Migros uygun görmüşler. Bu alışverişte hem Migros'tan aldıklarımız var hem de BİM'den aldıklarımız var. Öyle yaptık alışveriş bakalım. Sıradan elime ne gelirse başlıyorum. Burger aldık. Eşim özellikle domates suyu. Siz domates suyunun içine domates biraz yağ koyuyorum tavaya. Domates suyunu koyuyorum. Onlar birazcık hafif kavrulduğu zaman burgerleri atıyorum. Çok güzel bir lezzet oluyor. Burger, sosis, sucuk. Üstüne de biraz kaşar peyniri rendeleyin. Harika oluyor kahvaltılar için. Ya da acıktığınız zaman atıştırmalık. Malum bizimkiler evdeki bizim eşimle oğlum çiğ köfte canavarları. Oğlan gördü daha o çiğ köfte almışsın diyor.
Çok seviyoruz, ne yapalım?
Evet, çok seviyorlar. O yüzden iki tane çiğ köfte aldım. Aslında ben de yapıyorum evde ama bu ara geceye gidiyorum. Malum bütün gece çalışıp sabaha gelince de.
Gündüz çalışınca yaparsın hayatım.
Evet hayatım. Bim'den peçete aldım. Tabii kahvaltı sunumlarına lazım oluyor. Gel böyle geç, gel toparlar sonra. Hemen toparlayacak. Başak Burcu hemen toparlar. Daha ben burayı koyuyorum, hemen alıyor yerine koyuyor. Versen ver, ben göstereyim, hadi bakalım.
Aynen.
Hadi bakalım. Döner aldık. Çünkü lavaş aldım gibi biraz sonra görürsünüz. Sosis. Dediğim gibi o domates sulu mutlaka o şeyi deneyin. Pişman olmayacaksınız. Kıyma. Bununla da bakalım bir şeyler yapmayı düşünüyorum ama artık videosunu görürsünüz.
Tabii kaşar peyniri olmazsa olmazı. Genellikle eşimle olan şeyler de sahurda tost yemeyi seviyorlar. Hem doyurucu oluyor diye tost yiyorlar çokçası. Hele bu hafta ben de yokum zaten sahurda.
Evet.
Yani mecbur tost yiyecekler ya da bir şey yok ya da yapacaklar kendilerine.
Ayarlayacağız kendimizi.
Evet, Migros'un kendi tereyağını aldım. Yalnız bu tereyağı şeyle aynı fiyatmış. Onu fark ettim bugün. Bu da 40 lira. Bim'deki Aknaz da 40 lira. İnşallah tadı güzeldir bakalım.
İnşallah.
Onu ilk defa aldık. Peynir aldım az tuzlu. Bu marka peyniri biz çok seviyoruz yani. Genellikle marketlerden genellikle bu marka peyniri alıyorum. Çok güzel oluyor kelle peyniri.
Ünal'ın çiftliği.
Ünal'ın çiftliği, evet. Bir tane sana ya tabii tost yapacakları için. Dondurma aldım. Demiştim ya, dondurmaların üstlerine isteyen koydukları zaman kuplara soslu krem, çikolatalı beyaz vardı evde. Bu sefer de karamelli meyve şölenini aldım. Sarımsak tozu. Aniden böyle çok hızlı olan lazım olan bir şeyler için iyi oluyor bulunması evde. Şunu en son söyleyeceğim hayatım. Ramazan şerbeti. Aslında ben bunu evde kendim yaparım ama nalet evlat içmez. İçmez, ben biliyorum. İlle böyle şişede olacak, dışarıdan olacak. Aslında çok basit. Tarçın, elma, zencefil, karanfil var. Ama şimdi bunun rengi kırmızı ya. Renklendirici de var ya içinde, ille bu daha cazip geliyor. Evet. Bunu kim aldı?
Ben aldım.
Evet. Kocam aldı. Kocam abur cubur aldı. <laughs> Ama bu geri kalan bunların hepsini ben almış olabilirim.
Evet.
Ben almış olabilirim. Ben aldım.
Ben bir tane 10 tane.
Ama bu 10 tane de hepimize birer tane aldık.
<laughs>
Mesela bak, hiç haksızlık yapmam. Mesela bak şimdi kek aldım. Niye çok gözüküyor? Çünkü 3 tane aldım. Şimdi ben kendim aldım da kendime alsam olmaz. Kendime Müslüman mıyım, değil mi?
Hmm.
O yüzden ama gece falan götürüyorsun, işe iyi oluyor. Atıştırmalık. Şöyle şunu da şuraya koyayım. Bu arada yolda gelincikten geldi topladım ama dediği gibi her şey diyorsan dalında güzel. Solmuşlar ama inşallah canlanırlar.
Arabada çok vakit yani.
Arabada çok durduğu için. Ülker'in bu atıştırmalık setlerinden aldım. Bu da öyle. Ya şimdi ben bunları niye aldım biliyor musunuz?
Metro.
Ramazan paketi, Ramazan paketlerinde geçen sene yılbaşı paketi verildiği zaman bunlar vardı. Çocuk neyi fark ettim? Çocuk pirince, yağa sevinmiyor. Aa pirinç almışlar, aa yağ almışlar demiyor yani. Mesela geldi şimdi oruçlu diye bunları bir gördü. Bu da Ülker'in çokonat. Buna nasıl sevindi anlatamam. Bu da. Ben bunları aldım böyle. Da bunlar bir de birkaç ay gidecek. Biz Torku'nun şeylerini ben çok seviyorum, ürünlerini. Hazır Torku bulmuşken buraya da bir Torku'nun kremalı bisküvisini aldım. Bu da fındıklı kremalısı. Bu da eticin gibi olan var ya, ondan.
Evet, en çok sevdiğim çikolata. Ahenk. Akşama bununla birer yemekten sonra birer Türk kahvesi. Ne dersin?
Olur hayatım. Ama bu sefer normal Türk kahvesi yap.
Oo. Bak ne diyor. Geçen damla sakızı Türk kahvesi aldım. Yaptım beyefendi beğenmiyor. Normal Türk kahvesi. Tamam, sen normal Türk kahvesi yapacağım söz. Torkunun bunu aldım. Bak bu da sana aldım. Bunu sen seviyorsun ya.
Ha, teşekkür ederim.
Sevmiyor mu?
Seviyorum.
Bak ben biliyorum be ya. Bilmem 20 seneden beri geçiniyoruz. Kek. Bu da pop kek. Bunu ben işe giderken birer tane yanıma koyuyorum akşamları. Migros'un bunlar kendi keklerimiz. İlk defa deneyeceğiz, bilmiyorum, bakalım. Merak ettim. Ve ceviz. Ceviz olmazsa olmazımız.
Evet.
Bunu en son göstereceğim. Biz kafa dalgın. Biz Migros'tan pide almışık. Ama kafa dalgın. Geçerken BİM'e uğrayalım dedik. Sen git BİM'den de ben pide al bir tane daha. Yani demek ki bunlar sahurda da bu akşam pide yiyecekler. Tost yemeyecekler.
Evet.
Ununun lavaşını aldım. Bunu böyle içine kaşar peynir falan rendelerim. Gece falan aniden çıkarken ya da sabah geliyor uyku sersemi canım hiçbir şey yemek istemiyor. İşten gelmiş. Hemen bunu tost makinesine basıveririm. Bir tanesi zaten bana yeter. Yer yatarım. Katmer. Bunları ben kendime sabah yatırım yaptım. Sabah işten geldim hakikaten canım hiçbir şey yemek istemiyor. En azından bunları böyle tost makinesinde ısıtırız.
Öyle olur ki herkes için geçerli ki.
Bir sallama çayla.
Gece vardiyasında çalışanlar için hep böyle.
Bakın BİM'in lavaşına bakın ne kadar büyümüş. Yani bir şöyle bir görün bakın ya. Bu kadar bir lavaş mı olur ya? Yufka ekmeği lavaş. Tabii bizim çiğ köfte canavarlarına buna sarmadan yemiyorlar. 5 pakette Migros'un kendi ıslak mendilini aldım. En uygun orası yine. Islak mendiller de almış. Boşuna gitmiş. Bunlar 2 lira. 2 lira bu arada tanesi. Ve tuvalet kokusu aldım. Tuvalet bloğu. Tuvalet bloğu aldım. Evet. Axe. Black. Oğlan. Artık biliyor musunuz oğlan da büyüdü. Babasına bir şey alayım. Bir dakika hayatım. Eğer babasına bir şey alayım. Onu almayayım ne yapıyor?
Kızıyor.
Hemen el koyuyor ya da kızıyor.
Evet.
O yüzden artık
Bana niye almadınız diyor hemen. Ben diyor büyüdüm artık diyor.
evet artık
Delikanlı oldum artık diyor.
aynen artık bakın iki parfüm ikisini de aynı almak zorundayım. Eğer bu farklı bu farklı olursa bunu beğenirse bu sefer gidecek bunu da isteyecek birkaç gün sonra diye. Ben de artık ikisini bir örnek alıyorum. Babasına rakip çıktı. Kız olaymışım ben yanmıştım. Bunu da kendime aldım.
Evet. Bakın esas alışverişin en can alıcı noktası. Tı tı tım, tı tı tım. Baya bir stok yaptım. Artık baya bir süre bir şeyler almam herhalde. Migros, bir dakika şöyle göstereyim. Migros normalde pahalı. Böyle diğer şeyler almaya kalksanız pahalı. Ama Migros'un kendi ürünü olan şeyler uygun. O yüzden ben de fişin çoğunu Migros'un kendi ürünü ve stok yapmak için aldım diyeyim yani. Hazır para vermeyeceğim. Bu şekerler bana bir 2-3 ay gider.
Gider ya.
Yani o yüzden 2 paket şöyle Migros'un şekerini aldım. 2 paket aldım. 5-5-10 lira. Şey 5-5-10 kilo. Ne kadar bunlar fiyatı? 21 lira mıydı?
Hayır.
Öyle de 20'den 22 liraya düşüyordu galiba.
Ha evet, 22 lira. Un 10, 16 lira mı neydi?
22 lira. Un da 14,75'ti. Fiyatları hayatta tutmadım çünkü ben hesapladım.
Öyle miydi?
Unun, bu da Migros'un unu. Ve ben şey aldım, yani telefon hesap makinesini açtım. Hem hesaplayıp hem aldım. Ama yalnız bir şey iyi bir şey oldu. Ben şimdi mesela un 18 lira yazıyor, 14,75 yazıyor. Ben mesela 14,75'ten hesapladım. Meğersem biz o erzak kartını alışveriş yaptığımız için indirim kuponu geçerli olmuyormuş. Miley Money Kulüp kartı geçerli olmuyormuş. O yüzden benim hesapladığım gibi çıkmadı. Bu üzüldüm ama aslında öyle yapmamaları lazım. Zaten yeterince pahalı ama işte o şirketin verdiği kart diye orada indirim kartını geçirmediler. Migros'un çayını aldım. Ve sen de göster. Tıdıdım. Vay, bakın. 2 tane bir de Migros'un
Migros'un yağı, ayçiçek yağı.
ayçiçek yağını aldık. Bizim alışverişimiz bu kadar. Allah bereket versin. Allah iş yerimize işler versin ki o da bize versin.
Evet tabii ki.
Öyle.
İkimiz de hayırlısına çalışalım.
Allah herkese iş versin. Önce sağlık versin.
Herkese sağlık versin.
Ondan sonra da iş versin.
Hayırlısına da ülke olarak da şu koronavirüsünden de kurtulmamızı nasip etsin.
Amin inşallah tez vakitte. Ben daha bezelye yapacağım. Kapatıyorum. Kanalıma beğenip abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum.
İnşallah desteklerinizi bekliyoruz.
Bak cebimden para çıkmayınca iki surat. <laughs> Görüşürüz.
<laughs>